Normalde yarım kilo koyuyorlar ama benim bu tarifime göre ben çok eti sevmediğim için üç yüz gram kıyma içine bir soğan ve bir de e, domates, büyükçe boy domates doğradım. E, burada bir pirincimiz var, bulgurumuz, suyumuz. E, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, e, bir çay kaşığı nane, bir çay, çay kaşığı da zencefil koydum. Bir çay kaşığı da tuz. Bunları da ilave edip yoğurduktan sonra haşlanmış olan lahanalarıma sarmaya, sarmaya başlayacağım. Evet. Malzemelerimiz üç yüz gram kıyma, bir bardak pirinç, bir bardak ince bulgur, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı tuz koydum. Çünkü yapraklara da, lahanaya sarmasına da tuz koymuştum. O yüzden fazla olursa ilave edilir diye. O yüzden tuzluğumu da yanıma getirdim zaten. Bu arada mekan değiştirdik çünkü bu aralar buralarda inşaatlar çok fazla. Yapı şeyleri yapılıyor o yüzden de. Ve e, ikide bir de elektrik kesiliyor. Allah'tan bugün hava yirmi derece ama daha soğuk havalarda da kesildiği oluyor tabii ki. Bir de hala Muğla'ya binlerce ev projeleri var yapılmak üzere. Yani nasıl kaldıracaklar diye düşünmüyorlar. Altyapı yok. Ama bina desem var. O yüzden her yere bina yapıyorlar. Üç damla yağmur yağıyor, hemen su baskını. Üç damla yağmur yağıyor, internet yok. Üç damla yağmur yağıyor, elektrik yok. Ama nereden derseniz villalar milyon değerinde. Milyonlarca satış fiyatları olan yerlerde e, üçüncü yüzyıldaki şeyleri yaşıyoruz. Durumları yaşıyoruz. Manzaramız güzel. Ama en üst kata çıktık çünkü yapacağımız dolmayı ve şeyleri göremiyorduk o yüzden. Beni izlemeye devam ediniz. YouTube kanalıma üye olunuz. Gönül'ün Gözünden.
En son olarak da salçalı suyunu, domates salçası, biraz tuz ve su koydum. Ben genelde kafama göre koyuyorum. Şeyle aynı hizaya geldiğinde su, pişme şeyi süresi yeterli olur diye düşünüyorum. Lahana dolmamız pişiyor. Ve dolmamız bir tencere neredeyse bitti. Evet, kabul ediyorum biraz iri olmuşlar ama arkadaşlar, yaşam çok kısa. Her şey zamanla ölçülüyor. Bu yüzden büyük gelene büyük, küçük gelen geldiğinde de küçük yaprak geldiğinde de küçük saat. Öyle kalkıp da parmağa geçmeyecek boyunluktaki sarmalardan yapamıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu zaman kaybı gibi geliyor bana. Sonuçta onu da çatalla bıçakla kesiyorsun. E bunu da kesiyorsun. Onu küçük kesiyorsun. Bunu üç parça olarak kesiyorsun. Onu iki parça kesiyorsun. Değişen ne arkadaşlar? Ben bunu diyelim ki yarım saatte kırk beş dakikada yaptım. Onu üç saatte yapıyorlar. Zaman bir kuş uçuşu kadar kısa. Yunus Emre ne demiş? Bir ben var benden içeri. Biz o içimizdeki benle uğraşalım. Dışımızdakiler zaten bir şekilde akıp yolunu buluyor. Görüşmek üzere. Lahana dolmamı sevdiyseniz yorumlarınızı yazın. Gönül'ün Gözünden YouTube kanalıma üye olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bende kalın.